Ben hazırım hocam.
Tüm ebelerimizin, tüm kadın doğum uzmanlarımızla birlikte Ebeler Gününüz kutlu olsun. Bu süreçte, bu doğum sürecinde gerçekten çok kıymetlisiniz. Verdiğiniz tüm destek için, çalışmalarınız için çok teşekkür ediyorum size ayrıca.
Teşekkür ederiz.
Sen ebe değildin ama başardın.
12 Mayıs.
Başaramadım. Tamam.
Şöyle. Elinizde dursun, öyle çekelim o zaman.
Bir de biriniz alın arkadaşlar.
Baş ebe, baş ebe al.
Evet, ebe.
Yaşlılardan.
Hazırım.
Bu hafta ebeler vasıtası vesilesiyle ebelerimizin bir pastayla ebeler haftasını kutladık. Tabii bu bizim için ebelerimiz çok önemli. Normal doğumu teşvik ediyoruz. Annelerimizi normal doğum yapmasını öneriyoruz. Bunun için de ebelerimiz annelerimizin yanında, onlara çok büyük iş düşüyor. Onlar da sağ olsun görevlerini fazlasıyla yapıyorlar. Bu vesileyle hem kendilerine teşekkür ettik hem de ebeler haftasını kutladık. Tekrardan tüm ebelerimizin ebeler haftası kutlu olsun.
Burada gebelerimize normal doğumun avantajlarından bahsetmek istiyorum. Normal doğum annelerimizin doğum sayısını sınırlandırmaz. Günlük hayata dönüşleri daha kısa ve olumludur. Sezaryana kıyasla hastanede yatış süreleri daha kısadır. Anne sütü hemen gelir, anne bebek bağlanması güçlenir, emzirme hemen başlatılabilir. Normal doğumun bu avantajlarından dolayı biz her zaman gebelerimize ebeler olarak normal doğumu tavsiye ve desteklerimizle yanlarındayız. Bu süreçte de hem gebe okulu olsun, hem ebe polikliniği olsun, hem de doğumhane servisi olarak her zaman gebelerimizi normal doğum için desteklerimizle her zaman yanındayız.
Ben hazırım hocam.
Tüm ebelerimizin, tüm kadın doğum uzmanlarımızla birlikte Ebeler Gününüz kutlu olsun. Bu